Evet, merhaba. Mehmet Yapıcı ben, Amasya Üniversitesi'nden. Aratos Felsefe Okulu'nun yayınına hoş geldiniz. Bir sosyal sorumluluk projesi olarak Aratos Felsefe Okulu bir Anadolu Aydınlanma Hareketi olarak düşünülebilir. Aratos Felsefe Okulu'nun kurucusu ve yürütücüsü sevgili Uğur Pişman'la bu sosyal sorumluluk projesinden dolayı hepimiz adına, hepiniz adına ben teşekkür ediyorum. Bunun bir parçası olmaktan dolayı çok mutluyum. Yüz yüze normalde yaptığımız dersler bunlar ama bu yıl pandemiden dolayı canlı olarak, canlı yayın olarak internet ortamında yapıyoruz. Biraz heyecanlıyım fark ettiğiniz gibi. Kimler var bilmiyorum, şu anda on bir kişi yayında gözüküyor. Herkesin bildiği bir konu üzerinde konuşuyoruz. Dolayısıyla bu tür konularda konuşmak bazen çok zor olabiliyor. O yüzden bunu bir ders gibi değil de bir sohbet gibi düşünmek istiyorum. Eğer e, siz de katkıda bulunmak isterseniz, e, yorum yapmak isterseniz katılabilirsiniz, yazabilirsiniz. Evet, hoş geldiniz Reşit Bey, Fatma Hanım. Görüyorum yazdıklarınızı. Buradan e, yazdıklarınızı eğer yayın heyecanı içinde kaçırırsam daha sonra mutlaka onları yanıtlamaya çalışacağım yayından sonra. Evet, nereden başlamak gerektiği konusunda aslında birkaç gündür düşünüyorum ama çok emin olamadığım bir şey oldu bu nereden başlamak gerektiği konusu. Çünkü sanırım bu konuda yirmi beş yıldır akademide ders anlatan biri olarak her zaman bir güçlük çektim. Bunun için önce bu heyecanlı başlangıç için hepinizden özür diliyorum. Evet, e, belki Antik Yunan filozofu Empedokles'ten başlamak gerekiyor. Yaklaşık iki bin beş yüz yıl önce Empedokles aşk kavramını üzerine düşünsel bir kavram olarak ilk düşüncelerini ifade eden kişi. Daha sonra Empedokles'ten sonra Sokrates, Platon, Aristo aşk kavramını en yüce ve inceltilmiş, damıtılmış duygu birikimi olarak ifade ediyorlar. Dolayısıyla